Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oldu yani? Geçtim mi? Ne oldu? Anam. Aa! Aa! Yarra! Bu ne? Ananı zing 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 zing. Hop zing. Ya bana niye parkur yaptırıyorsun ya? Zing zing. Zing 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 zing. Ha. Aa, gidiyor. Yol ayrımı var. Bir tahmin yürütelim o zaman arkadaşlar. Eğer buradan gidersem burası doğru yol olabilir. O yüzden buradan gitmeyelim. Mavi el istiyor. Al. Bu ne? Ver. Al. Ver. Al. Ne diyorsun? Konuşma. Kim arıyor lan beni? Necmettin. Anahtar koltuğun altında. Aa, buradaymış lan. Diyor ki buraya ne yaptın? Trenin anasını ağlatmışsın diyor. Aa, buraya açtım. Nereye gidiyoruz biz ya? Aga ne oluyor? Kapı otu. Ah, döndürdüm, oldu mu? Dur bir dakika. Şunu ver. Yaptım. Bu ne oğlum? Ölüm yıldızına benziyor bu. Sen buraya ben buraya anam babamla kurdum diyor herhalde. Ne mother is father diyor. Osuruk kadar İngilizcem var buraya herhalde. Ne? Bu mu anahtar? Ver bakayım. Bu ne? Hello Neighbor'ın beta sürümündeki ebe gibi. Aynen buraya girdim. Aa, bir şey buldum. Hayda! 2'ye bas diyor. 1'e basayım. Oba! Buna basayım. Oba! Tutamıyorum, edemiyorum, bir şey de yapamıyorum. Ha. Gel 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 gel. İlla uğraştıracağım beni. Bu ne?
Aferin. Ananı bacını. Ananı oğlum, burası sabahken daha güzeldi. Bura mı? Aynen bura. Hoba! Bu ne oğlum? Aynı bir korku oyunu evi, bak size söyleyeyim mi? Aynı bir korku oyunu evi tarzı vermişler. Bir de bebek var. Ananı bebek ağlaması sesi gelirse ben yemin ederim altıma yaparım. Ellerim niye gitti? Abi sonsuz koridor verme. Alo.
Ulan senin götünden kan alacağım ben ya.
Kaç abi kaç.
Bir ekmek parası be abi.
Abi. Abi. Ha, gidiyor. Ne oldu? Abi ben televizyonu izlemek istemiyorum. Kapı kapandı. Ananın çok tipsiz bir şey oldu bu. No, bırak kameramı. No. Ananın harbi ananın oha. Geliyor. Tipe bak. Ananın. Oo! Geliyor. Ne oldu? Ne yapacağım? Çıkacağım mı buradan? Bu ne? Ne yapıyorsun lan? Ho ho ho! Merhaba. Ama şurada da bir yer var. Bunu al. Tak yerine. Lan! Tamam, seni burada yalnız başına bırakıyorum. Kapını da kapatıyorum. Bura nere? Al sonrakini de aldım. Gidiyorum ben. Gene bir yere kıracaksın, hadi bakayım. Nereye kıracaksın? Tamam, dümdüz gideceğiz, hadi bakalım. Ananın. Bak burada tuzak koymuşlar o. Ha. Tamam.
Sen neye bakın?
Oo, o kim? Onu bana. Al. Buraya ver. Buradan ver.
Buradan ona ver. Aldın ya. Buradan ver onu. Koş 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 koş. Kolaydı. Değildi pardon. Değildi, özür dilerim. Harbi özür dilerim. Yık oğlum. Oyunu bug'a soktum bence. Oyunu ya bug'a soktum ya bir şey yaptım ama neyse. Bence oyunu bug'a soktum. Burada ne var? Aga ben oyunları bug'a sokma kralıyım ya. Onu oraya götürüp ne yaptım ben? Ha buradan. Aç bakayım. Ha ver. Ver lan. Al. Al yaptım. Abi bizi nereye getirdiniz ya? Çok zekiyim. Çok professional player'ım. Gidiyorum ben. Ben çıkıyorum. Ananın. Ha, pardon yukarı. Ha. Bir şeyler oluyor. Ha çıkmışız. Ananı bacını. Kalbime indirdin. <coughs> Siz kimsiniz lan?
Gaddar. Yamaç Koçovalı ben.